Arkadaşlar kanalıma, pardon. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte House Flipper'a giriyoruz. House Flipper. Flipper. Tüm oyun boyunca sadece birkaç kozmetik ürün var. Geliştiriciler sadece erkek olmalı. <laughs> Neden? Ben kız değil miyim? Ben erkek miyim? Gerçekten mi? Ben erkek miyim? Hayır. Neden kız inşaat şeyleri falan yok mu? Ama kızlar da böyle yıkım işlerinde falan şey değil mi yani? Ben TLC'de görmüştüm. Tamam mı bir kere? Tüm oyun boyunca sadece birkaç kozmetik ürünü var. Geliştirdiler. Sadece erkek olmalı. Yok. Neden? Etrafına bakıyoruz böyle. Hareket ettiriyoruz. Devam etmek için. Pencereleri temizle. Nasıl şey yapacağım peki? Sürmeye başlamak için tıkla diyor. Tamam. İyi, bunların her yeri şey ama toplayalım bunları. Bakalım daha fazla çöp var mı? Bakalım, ben çöp göremiyorum. Ha, tamam. Bunu şey yapalım. Ha, oraya mı koyacağız? Tamam. Tamam. <laughs> Bırakacağız da nasıl bırakalım? Bir şey diyeceğim, ben hiçbir şey yapamıyorum ama bu burada mı olmalı? Bunu böyle koyabilir miyiz? Çizgi sıralı diyor. Yine burada dursun diyor. He, şu bıçak şeyini alıp belki oraya bırakabiliriz. Yani sanki daha güzel olmuş gibi. Ha, bir dakika o zaman. Hayır, onu buraya koy. Ha, tamam. Bunu al. Bunu al. Hayır, onu buraya. Bunu ya. Bunu al. Bunu al.
Vay anasını. Elma almak için bile süre bekliyorum. Hayır. Bunu al o zaman. Al bunu. Taşı. Bunu şuraya koy. Hayır bak. Burası var ya burası. Burasına koy. Döndüremiyor muyuz ya? Sağa çevir, sağa çevir. Heh, tamam oldu. Çok güzel oldu bence orası. Neyi taşıyorsun? Hayır. Orada kalmak zorunda. Tabağı alalım. Sonradan bu tabağı tabak yerlerine koyalım. Tamam mı? Orasına bıraktım. Onun haricinde tabaklar niye burada ya? Tabaklar niye burada? Bunların hiç toplamamışlar mı? Bir dakika. Nerede tabak? Aa, oraya bırakmış. Gel buraya tabak. Buraya koyacağım seni. Aa, olmuyor. Niye? Her yere sadece bir tane mi konuluyor? Ha, evet tamam. Nerede? Tabak nereye gittin? Yine nereye uçtu bu ya şimdi? Neyse. Şu camları bir temizleyelim mi biz? Bu ne? Bu nasıl bir şeydir ya? Pisliktir, tamam mı? Mutfak pencereleri temizle +1 diyor. Mutfak çöpü dışarı aldık. Al tamam. Pencere temizle. Banyo çöpü dışarı al diyor. Banyo çöpünü dışarı alacakmışız da banyo nerede ki? Banyo burada mı? Yok burada. Ay. Burasını toparlayacağız. Banyo çöplerini dışarı atalım. Oradaki deterjan kutusunu alabilir miyiz acaba? Şuraya koysak sanki daha güzel olmaz mı? Hani o yerde durmazsa. Birisinin ayağını falan takılmaz. Bir dakika ya. Onu al. Tamam mı? Sağ çevir. Yok ya da burada dursun. Ya. Koyamıyorum. Tamam koydum. Hayır onu niye aldın? Orada güzeldi.
Bunu temizliğe başlamak lazım. Şu banyoyu ilk önce bir banyoyu bitirelim. Banyo temiz olur. Bence bir evin en önemli yeri banyo ve mutfak arkadaşlar. Neyi taşıyorsun? Ha, bunu mu taşıyorsun? Yani orada güzeldi, tamam. Bu mumu, bu mumu al. Bu mumu al, böyle koy. Bir kere bunlar nasıl kaydedebiliriz ya? Böyle koysak. Daha dip dibe olsa. Daha dip dibe mi böyle bir şeyler olsa da sanki daha güzel olurmuş gibi. Bu arada benim bildiğiniz gibi bir çocuk olduğum için doğal olarak bir canlı dersim var. Bu arada videoyu durdurarak şey yapacağım. Tamam. Şimdi bunu birazcık daha geriye şey yapabiliriz belki. Tamam, burada kalsın. Bir kere bunlar niye burada ya? Al. Gel buraya sen yeşil. Neredesin? Ha, buradaymış. Al onu. Buraya koy. Tamam. Bunu al. Al bunu. Banyonun santimetresini de görüyormuş. Ya yeşil şey pembe gel. Gel buraya pembe. Sarı alalım. Canlı dersim başlamak üzere. Nerede? Ya sarı gelsene buraya. Biliyorum bir şey. Neredesin kardeş? Allah'ım ya Rabbim ya. Bırak sana bir rahat bırak. Oyun bir rahat bırak. Sağa çevir. Sağa çevir, sağa çevir, sağa çevir. Tamam. Tamam. Bunu al. Tamam, bunu al. Pembeye. Sağa çevir, sağa çevir, sağa çevir. Tamam. Tamam. Bunu da taşımaya başla. Hayır, çok az kaldı canlı dersin başlamasına. Sola çevir. Sola çevir. Pardon, sağa çevir. Tamam, bıraktım.
Orada o güzeldi sanki. Sen niye yerini bozdun ki? Bence banyo tamamdır. Kombi orada dursun. Taşımaya başla. Bunları birazcık şöyle koyabiliriz. Güzelmiş oyun, beğendim ya. <laughs> Açmak için tıkladım. Ama bu salonda bakalım neler varmış. Bir kere bu şişeleri bir alalım. Tamam. Bunu da koyalım. Böyle. Bunu da böyle koyalım. Bu mumu kaldıramaz mıyız? Tamam, bıraktım. Güzel o. Orada tamam. Yani bunlar çok bozuk durmuyor sanki. Çok üstten geçiyorum şu an. Aç. Aç kardeş. Kapıyı açamıyor muyuz bu kapıyı? Allah Allah. Bu odaya bakabilir miyim? <laughs> Bunu kaldır. Bırak. Tamam mı? Bırak. Biz bunu bir alalım. Böyle bir şekilde böyle bir koyalım. Tamam. Biz bu resmi duvara asabiliyor muyuz? Asamıyor muyuz duvara? Tamam. Bu zaman böyle dursun. Burası çocuk odası. Ya siz lambayı devirmeyi nasıl başardınız? Ben daha lambanın üstünde şey yapıyorum. Deviremiyorum vallahi. Tamam. Tamam.
Tut, tut, tut. Tamam. Bitti. Bu oda da bitti. <laughs> Bu açtım. Banyoydu. Burası da bitti. Açmak için oo, burası bitmişti. Gel. Çık önce. Burası da bitmişti. Artık ha bir dakika, pencerelere şey yapalım. Pencere var mı başka pencere? Pencereler temiz. Buradaki pencereler temiz. Buradaki pencere temiz. Burada pencere var mıydı? Vardı büyük. Ama temiz. Yani durabilir mi bu? Bir de bunu birazcık daha böyle buraya alabilir miyiz? Tamam, teşekkürler. Tamam, o zaman çıkalım. Devam. Ha yok. Ana menü. Bitti. O evi bitirdim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.